Evet, canlı yayına girdik. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Yasal uyarımızı yine koyarak başlayalım bugünkü yayınımıza da. Önce bir genel duruma bakalım. Ne oluyor, ne bitiyor? İşte market büyüklüğü 1 trilyon doların oralarda gezip duruyor. Biraz yükseliyor, biraz azalıyor. Hacim zaman zaman yükseliyor ama genel olarak o düşüklük devam ediyor. Bir yandan da aslında kripto para ve blockchain dünyasında yeni haberler gelmeyi sürdürüyor. Önemli, çok büyük hani ortalığı böyle büyük bir heyecan oluşturacak bir gelişme yok ama coin bazlı özellikle altcoin'lerde olan ciddi hareketler var. Birazdan onlara geçiyor oluruz. Bitcoin'le başlayalım. Bitcoin bir 24.000 dolarları zorladı. Ve 20.000 dolarlardan 24.000 dolar civarına geldi. Fena bir yükseliş değil bu aslında. Ve çoğu coin'de, yani çoğu büyük coin'de, işte BNB olsun, Ethereum olsun, ufak ufak toparlanmalar oluyor. Geri çekiliyor, sonra yeniden bir toparlanma sürecine geçiyor. Ama çoğunlukla kripto paralarda bir toparlanma süreci olduğunu görüyoruz. Hani mesela BNB'de de bir 320 dolarları vesaireye zorlama gibi bir durum oldu. Ama geçen haftalarda size söylediğim hani kripto paralarda böyle artık %10, %20'lik, hani önce bir %10'luk artışları görmeye başlamıştık. Sonra bir %20'lik artışları, %20, %30 bandına geldi artışlar ve sonrasında inanılmaz artış yüzdeleri olmaya başladı. Benim takip ettiğim coinlerden bir tanesi ki bunu etrafımdaki birkaç kişiye de söylemiştim. Hani bunda bir pump bekliyorum demiştim. Mesela burada bakın şuradan görüyorsunuz. 0.04'ten 0.06'ya neredeyse çıktı. Yani %50'lik bir pump gördük. Buna benzer pumpları çok fazla görmeye başlayacağız ve bırakın %30, %40'lık pumpları, bugün gördüğümüz bir pump %100 oldu. Bu da takibimde olan coinlerden bir tanesi biliyorsunuz. League of Kingdoms diye bir oyun coin'i. Şurada 0.50'den 1'i gördük. Bakın hani 1-2 gün içerisinde önce şöyle bir yüklüce bir şey geliyor.
Artış geliyor. Sonra genelde bu geri çekiliş olmasını beklersiniz ama çoğunlukla belirli coinlerde eğer planı yükseltmek olan bir grup var ise, balina grubu varsa orada çok ciddi alımın devam ettiğini görüyoruz ve o çok ciddi alım da gördüğünüz gibi 2 gün gibi bir zaman diliminde %100 artışı getirmiş oldu. Yani buna benzer çok fazla var. Voxel'de mesela yine bu takip ettiğim ve sahibi olduğum coinlerden biri. Bunda da benzer bir şey oldu. Yine 2 günlük zaman diliminde %100 değil ama 0.24'ten 0.36'ya kadar, yani %50'lik bir artışı gözlemledik. Çok fazla artık hani %50 sınırını geçen çok fazla coin olmaya başladı. Devamı da gelecektir. Ama ne zamana kadar derseniz hani Digital Currency Group gibi çok yüklü miktarda yerde olan, çok fazla yerde olan bir grubun çökmesine veya birkaç tane büyük borsanın çökmesine kadar birazcık burada artışlar yükselecekmiş gibi görünüyor. Onun dışında bu hafta içerisinde Amerikan Merkez Bankası'nın faiz açıklaması toplantısı var. Eğer oradan böyle faiz artışı gelmezse çok ciddi bu tarafa bir alım gelebilir veya düşük hızlı çok az bir artış olup daha sonra da sonlandıracağı bilgisi gelirse de yine orada çok ciddi bir artış olacaktır. Ben de bu arada kimler var diye bakayım. Tunç Özge Taş'tan burada. İyi akşamlar, hoş geldiniz. Genel olarak katılımcı sayımız azalıyor gibi görünüyor. Olabilir. Hani çünkü hani bir kısım insanın da heyecanı gitmiş olabilir. Bir şey diyemem. Yalnız şunu söyleyeyim. Takibimde olan coinlerin çok büyük bir kısmında çok ciddi yükselişler bekliyorum. Hani belki bunu canlı yayında ufaktan inceliyor olalım. Mesela Celer'da uzun zamandır nasıl diyeyim, yani olası takip edilmesi gerekenlerden bir tanesinin Celer olduğunu düşünüyorum. Yükselme potansiyeli olanlardan bir tanesi. Mines of Dalarnia'da gelmişti sanırım hafta içinde ama bir kontrol edelim yine de. Teker teker bakalım. Evet, şurada bir gelmiş. Yani çok yakın bir zamanda geldiği için Tekrar olmaz demiyoruz. Ama buradaki ilgi bir süre sonra hani azalmış olacağı için benzer biçimde gelmesini beklemem açıkçası. Şu benim çok uzun zamandır takip ettiğim ve çok sağlam olan coinlerde de gelme potansiyeli var yine. Yani ya dur artık biz altcoin'lerde oynamayı bırakalım. Bunların da fiyatı hala çok düşük diyerek buraya da çok yüklü bir para koyma olasılıkları var. Hangileri bu? Bir tanesi Decred, diğeri Zen, bir diğeri de Komodo olarak düşünebilirsiniz. Elf'te takip ettiğim coinlerden bir tanesi. Onda da aslında ufak çaplı bir şöyle yükseliş oldu görüyorsunuz. O yüzden bunda tekrar olmasını beklemem. Olursa sürpriz olur. Çünkü dolaşıyorlar. Hani coinler üzerinde dolaşıyorlar. Beta diye bir tane coin var. Onu da takip ediyorum mesela. Beta'da da benzer bir durum oldu. Görüyorsunuz şurada. Hani 0.09'dan 0.13'e, yani %50'lik mi? Yaklaşık %50'lik bir yükseliş oldu. Oldu ve bitti. O kadar. Hani tekrar olur mu? Belli olmaz dediğim gibi ama hani geliyorlar, yükseltiyorlar, parayı alıp ondan sonra şimdi hangisini yükseltelim diye bakmaya gidiyorlar. Ben o yüzden sıradan devam edeceğim. Front'a bir bakalım. Front da yakın zamanda oldu mu? Evet, Front da adaylardan birisi bence. Yani şurada olmuş ama bu çok büyük bir yükseliş değil. O yüzden Celer dışında Front'ta da önümüzdeki hafta içerisinde bir aslında yükseliş bekleyebiliriz. HNT'yi geçiyorum, Hook'u geçiyorum. Komodo'ya bakalım. Komodo'da durum nasıl? Uğramış mı balinalar bir bakalım. Şurada küçük çaplı bir uğramışlık var. Ama bu çok nasıl diyelim, hani tabii şuradaki hacime göre yüklü bir hacim aslında. Tabii bunları hani 1 milyon çok büyük bir rakam değil. Bunda hemen olmaz ama yakın zamanda yine hani bir hafta 10 gün içerisinde yeniden gelme potansiyeli var. Çünkü bunu çok kolay hani 1 milyonla gördüğünüz gibi yükseltme potansiyeliniz var. Burada da benzer bir rakam. Yine 1 milyonluk bir hacimle yani 1 milyonluk hacim olması demek aslında bunun nereden baksanız 100 bin, 200 bin dolarlık bir rakamla yükseltildiğini gösteriyor.
Light Entry iniyor çıkıyor ama bir düzeyine geldi. Bu önemli bir nokta, bir düzeyi. Light Entry'de şurada çok ciddi bir hacim var. Bakın 6 milyon dolarlık bir hacim var. Ve son dönemdeki hacimleri de aslında her 4 saatlik dilime baktığınızda yaklaşık 1 milyon dolar civarında, yani 500 bin dolar üstü hacimlerle devam ettiğini görüyoruz. Ama bunda da tekrar bir sayısının da az olması nedeniyle tekrar bir yükselişi tetikleyebilecek bir durum olabilir. Loka'ya az önce bakmıştık zaten. LPT bir 9 küsür dolarları gördü. O tabii hafta içerisinde miydi bir bakalım buna. Şurada. 25 Ocak. Bugün 30 Ocak olduğuna göre demek ki geçen pazartesi yayından sonra, hani hatırlar mısınız bilmiyorum. Şurada 4.91'ler düzeyinde bir tweet atmıştım. Yani bu kadar düşük olamaz, olmamalı bu diye. Ve gördüğünüz gibi neredeyse %100'ü getirmiş oldu LPT. LPT'de benzer bir yükselişin Şubat ayı içerisinde diyelim. Hani hemen bir haftada değil ama Şubat ayı içerisinde ne zaman olacağını bilmiyorum. Tekrar bir yükselişin gelme olasılığı var. LTC'ye bakalım. Litecoin. Litecoin ile ilgili çok fazla şey duyuyorsunuzdur belki, okuyanlar için söylüyorum. İyi toparlıyor Litecoin. Ufak ufak artışlarla sürekli bir yukarı yönlü gitme çabası var. Şurada epeyce bir yükseliş oldu ve şurada tepe noktasına geldi. Son dönemin tepe noktası tabii. Oradan biraz geri çekiliş var ama ben yeniden projenin varlığını bildiğim için tekrar yükseleceğini düşünüyorum. LTC'de de bir hani 100 dolarları tekrar aşma olasılığı var. LTO hafta içinde, bu geçen haftaya mı denk geliyor bakalım. Yine canlı yayından sonraymış. Değil mi? Bir önceki canlı yayınım 23 Ocak'taydı. Şurada görüyorsunuz. Hemen canlı yayından sonra hani 0.09'lardan 0.12'lere çıkmış bir, sonra yeniden bir yükselme. Hani genelde ciddi bir yükselişten sonra geri çekiliyor ama bunu çok görmeyiz. Burada tekrar bir yükseliş trendi olmuş. Bu da şey demek, hani önümüzdeki 2-3 haftalık dönemde yine buna bir uğrama olasılıkları var anlamına geliyor. Luna ve Luna Classic'i geçiyorum. Burada community'sinin çok ciddi bir aslında yaklaşımı var. Onu söyleyeyim. Hani ciddi bir şey yapıyorlar. MBAX bunu da bekliyordum ama gerçekleşti mi bilmiyorum. Evet, gerçekleşmiş. Şurada gerçekleşmiş bakın. Hani bu da beklentilerim içi dahilinde olan bir şeydi. Bu da değil mi, ne zaman? Bu sabahtan itibaren, yani dün gecede iyi bu geceye bağlayan zaman diliminden itibaren buraya gelmiş. O yüzden yakın zamanda tekrar böyle bir yükseliş beklemem ama potansiyeli hani rahat çıkartılabilecek coinlerden birisi olduğunu söyleyeyim. MCMDX'e geçiyorum. Neo'yu da geçiyorum. Bunu da geçelim. Shiba'da çok hani farklı şeyler okunuyor, yazılıyor, çiziliyor. Önemli bir coin Shiba. Dandik bir coin ama önemli bir coin. Shiba'da tekrar şuradaki işte 12.95'i, 13'ü, 14'ü yakalayabilecek hareketler olmasını bekliyorum Şubat ayı içerisinde. Onu da böylece belirtmiş olalım. Benim çok eskiden beri var olan Stratis diye bir takibimde olan bir coin var. Sonlu değil, sürekli artan bir coin. O hafta içerisinde çok ciddi bir artış yaptı. Yine %50 düzeyinde bir artış yaptı şurada bakacak olursanız. Uzun zaman dilimlerinde bu tür artışları yapan bir coin'dir aslında. Yani düştüğünde alırım ve sonra bir satış emri verir. Onun gerçekleşmesini beklerim açıkçası. O yüzden hani ilginizi çeker mi bilmiyorum ama o da öyle bir coin. TKO'da ciddi şeyler bekliyoruz ve oluyor da. Buna benzer bir durumun tekrar olmasını bekliyorum açıkçası. Yani bu şurada 0.30'dan 0.40'lara geldi. Bu benim için şu demek: 0.30'larda 0.28'lerde yeniden al ve 0.35'leri geçince yeniden sat anlamına geliyor. TVK'yı da zaten göstermiştim. TWT'de birazdan onu da gösterelim. TWT'de çok ilginç şeyler oluyor. Böyle bir 1.70-1.80'e gidiyor, sonra geri çekiliyor, sonra tekrar gidiyor. Bu şu demek: önümüzdeki dönemde TWT'ye sanırım çok ciddi bir hani geçen yıl mıydı, ondan önceki yıl mı, TWT'de beklentiniz nedir diye çok soran vardı. Bu sayede de çok kazanan vardı. Ben de TWT'de beklentim 10 dolar uzun vadede, kısa vadede 2-2,5 dolar demiştim. Şimdi bu 10 dolar uzun vade benim için uzun vade 5 yıl.
Bu 2 yılı falan dolduğunu düşünürsek yani 3 yıl içerisinde 10 dolara gelmesini tekrar beklerim bunun. Hani olur mu bilmiyorum. Yani her şey ters de dönebiliyor. Ama TWT'deki miktarımı mesela şunu kaçırdım. Şuradan almayı isterdim. Hani keşke önceden emir verseymişim. Bugün biraz yoğun bir gündü. O yüzden bunu kaçırdım. Halbuki şuradan tekrar alım emri vererek bir miktar artırmak iyi olurmuş. Uniswap epeyce bir geri çekildi. Yani 30-40 dolarları belki daha da yüksek değerleri görmüşken geri çekildi. Böyle bir salıntı içerisinde gidiyor, çıkıyor, geri geliyor ama bu hani 5 dolar 7 dolar arasındaki şeyden bir türlü kopamadı. Ama iyi bir şeyler açıklarlarsa, şu anda üzerinde çalıştıkları bir proje var. Hani orada bir heyecan yakalanırsa Uni'nin de ciddi bir yükseliş getirmesini bekleyebiliriz. Voxel de yine hani işte oyun, metaverse vesaire projeleri biliyorsunuz. Bunlarda da ciddi bir şey oluyor dedim. Yani %50 oldu burada. Şurada bir aslında toplama var. Hani birileri bundan bir ciddi miktarda toplamış oldu. Şuradaki satışları alışlara göre karşılaştıracak olursanız büyük bir kısmının aslında alınıp tutulduğunu söyleyebiliriz. Neden? Çünkü hacimlere de bakacak olursanız daha önceki hacimler işte 4 saatlik hacimleri 156 bin dolarlık hacimler varken burada işte 6 milyon dolarlık, 8 milyon dolarlık alım yönlü hacimin olduğunu, hani ağırlığının alım yönlü hacimin olduğunu söyleyebiliriz. Yani demek ki şuradaki toplam 2-3 günlük şey içerisinde Voxel ne yapılmış? Ciddi biçimde toplanmış diye düşünüyoruz. Bir Voxel'in toplam supply'ına bir bakalım. Mesela merak ettim bunu. Hani burası önemli bir işaret Voxel için. Bir yandan da Zen'i açıyor olalım. Burası geliyor iken. Tabii geçen 2 hafta önce iki tane coin incelemiştik hatırlarsanız. Uzun zamandır yapmadığımız sizden gelen coinleri incelemiştim. Yine biraz kötü mü acaba? Yok, kusursuz bağlantı diyor. Süper.
Arada hiç gitti mi bilmiyorum yayında. Aslında başka bir ekranda açıp onu da izlemek gerekir ama şuradan Voxel'e bir bakalım. 560. sıradaymış bakın. Hani böyle eskiden zaten ben ilk başladığımda 700 mü 600 tane falan coin vardı. Şimdi 22.000 tane coin var. O zaman projeleri bulmak çok daha kolay oluyordu. Şimdi tabii çok fazla coin var ve hızları çok hızlı biçimde değişiyor. Evet, burası önemli mesela. 300 milyon tane supply'ı varken %35'i şu anda dolaşımda ve bunun toplam bu değer üstünden değeri, yani hepsi nasıl diyelim, tamamı piyasaya çıksa zaten 100 milyon doların altında oluyor. Bu ne demek? Bu benim not almam gerekiyor bunu tekrar demek. Yani bunda ciddi bir yükseliş olma potansiyeli olduğunu görüyoruz. Neden? Çünkü hani bir 10-15 milyon dolarla burası epeyce yukarılara çekilebilir bir anlam ifade ediyor. Zen'de de Decred gibi, Komodo gibi böyle inişli çıkışlı şeyler var. Hani şurada bir miktar görüyorsunuz. O da onlardan 11'e, yani %10 büyük değeri olan ve dolaşımında da epeyce parası olan coinlerde siz şurada, gerçi burası da milyon dolar bile değilmiş bakın, ama sadece BUSD'de bu. Hani USDT'sine falan da bakmak lazım. Zen'in başka para çiftlerinde de sonuçta işlemleri var. Onların hepsine birden bakmamız lazım açıkçası. Ama neyi gösteriyor bu bize? Hani çok da fazla oynatılamıyor. Ama ufak ufak toplayarak fiyatın yukarı belirli bir aşamanın üstüne gelme durumu var. Onu nerede gördük derseniz önümüzdeki dönemde tekrar AVAX'ta eğer projede tabii bir miktar gelişme de olursa biraz diğerlerine göre geride kalıyor. Bakın yani toplaya toplaya görüyor musunuz? 14 dolarlardan başlayarak şurada yani yılın başında 14 dolarlardayken şurada toplaya toplaya 21-20 doların üstüne attı kendisini.
Buraya gelip yerleşmesi de bu tür coinler için birazcık daha hızlı yukarıya atmayı kolaylaştırıyor. Neden? Alanlar satmaz ise, yani yok bu daha da yukarı gider, geçmişteki gibi yukarı gitme potansiyeli olur derse satmıyorlar ve yeni alanlarda daha yüksek fiyattan almayı kabul ettikleri için fiyat hızlıca yükseliyor. Sizin 2 hafta önceki canlı yayında kim önermişti hatırlamıyorum. Ama ilgimi çekti ve yükseleceğini söylediğimiz Aptos'taki durum da bu şekilde. Ciddi bir, hani şuradan 7 dolarlardan, değil mi? 7-8 dolarlardan 20 dolarlara kadar gelmiş durumda. Ben 8 dolarlardayken aldım açıkçası bunu. Ve epeyce bir kar etmiş durumdayız bundan. Ama daha realize ettin mi karını derseniz, hani realize edilmeyen kar kar değildir. Hani kağıt üstünde şu anda kar etmiş görünüyoruz. Ama ya Luna'da da öyleydim mesela. Luna'da da çok yüksek karım vardı. Ama satmadığımız için ne oldu? Birdenbire bırakın karı, koyduğumuz paranın tamamı da gitmiş oldu. İlginç bir şekilde hani fiyatlar toparlanıyor. Adaya yönelik çok yazılan çizilen şey var. Hani adanın tekrar toparlanmasını isteyen bir hayli kitle var ve adanın geliştirmeye çalıştığı bir yapı var. Onu başarırlarsa önemli bir noktaya gelecek. Yine hani dandik coin olduğunu söylüyorum ama Shiba üstünde yakın zamanda bitmesi beklenen bazı projeler var. O projelerin bitmesiyle burada çok ciddi bir yükselişte görebiliriz. Yani ben nasıl söyleyeyim, Shiba'da 11'in altına, hatta 11.20'nin altına gördüğümde hiç bakmadan, hani ne olduğuna bakmadan, ne haber çıktığına bile bakmadan alırım. Ve sonrasında yukarıya gitmesini beklerim. Hani bunu 13-14 noktasına gelmesini çok büyük bir zaman alacağını da düşünmüyorum açıkçası. Evet, benden bu kadar. Sizden bir kısmınız daha sonradan haberdar olduğunu söylüyor yayınlardan. Bildirim gelmedi diyor ama ben bir şeyi eksik yapıyorum ondan mı bilmiyorum. Genel olarak bunlar ve sözünü ettiğim coinlere tekrar dikkatinizi çekerek bu yayını bitireceğim. Hani nelerde olabilir? Celer, şurada açalım hatta sırasıyla bakın. Celer Front, hani bu kadar çok şey söylemek de belki şey ama hani bunların bir kısmını siz de kendiniz inceleyip bakabilirsiniz. Seller Front, Komodo, Light Entry, LPT, LTO, Shiba, TWT ve Voxis'de tekrar bir bulunduğu bu noktalardan tekrar yukarıya doğru gidiş beklerim açıkçası. Toplam kaç coin söylemiş oluyorum? 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yaklaşık 9 coin söylemiş oluyorum. Hani bu 9 coin'in tabii ki belirli fiyatlarına geldiğinde almak istiyorsanız mantıklı olur. Hani özel olarak da sadece bir tanesiyle olmaz, onu da söyleyeyim. 3-4 tane alıp ben öyle yapıyorum çünkü. Mesela size bunu söylediysem bilin ki yarın öbürsü gün eğer dolar kaynağı varsa boşta bu 9 coin'in en az 5-6'sını alıyorum anlamına gelir. İstediğim fiyatlara geri çekilirse. 5-6 coin'i alıp sonrasında da en az bir hani şu dönemdeki beklentim %20'nin altında artmaması bunların. %20'yi gördüğümde genelde satıyorum. Hani bazen erken sattığımızda da ah vah ediyoruz ama hani sonuçta kardan kaybetmiş oluyoruz. O da çok büyük dert değil. Bu coinlerde özellikle şeylere bakın. Hani haberlere bakın. Bunların herhangi birisinde özel bir haber çıkarsa artış çok daha yüksek olacaktır. Bir de hacimlere bakın. Mesela hani toplam 9 coin'de 900 dolarım varsa, örneğin 900 dolar koyacaksam bu 900 doların hepsini eşit dağıtmam. Mesela şuraya 100 dolar koyacağıma, 900 dolar örneğinden gidiyorum. 100 dolar koyacağıma buna 150 dolar koymayı tercih edebilirim. Hani ille de 9 coin'e de eşit dağıtmak da mantıklı değil. Seller'a daha az koyarım mesela. Niye daha az koyarım onu da söyleyeyim. Çünkü Seller'da hani görün onu da 10 milyar dolaşan, toplam 10 milyar olacak ama 7 milyarı şu anda hali hazırda dolaşıyor. Bu ne demek? Yani burada o kadar çok insan var ki 0.02'yi gördüğünde ya bu kadar kar yeter deyip satma potansiyeli olan insan var anlamına geliyor. Ama Voxis'de çok daha az dolaşan coin olduğu için orada birazcık daha hızlı yükselişler olması beklenebilir. O yüzden de hani yatırım yaparken bu tarz bir yöntemi izliyorum. Evet.
Bugünlük bu kadar. Teşekkür ederim. Özgür Kılıç da gelmiş. Teşekkürler demiş. Size de ben teşekkür ediyorum. Bu söylediğim coinleri izleyin. Çünkü son dönemde hani bunun en canlı örneğini de 2 gün önce bir tanıdığıma söyledim. TVK'nın işte yakında bir pump yemesini bekliyorum dedim ve bir gün sonra %30'a %35'e varan bir pump geldi. Bu söylediğim 9 coin'in bir kısmında da yine bir pump gelmesini bekliyorum. İsterseniz hani bugünü not alın, bu 9 coin'i not alın. Önümüzdeki günlerde bir konuşuyor olalım. Bu 9 coin'i birazdan Twitter'dan da yazarım. Hani videoyu izleyenler açıklamalarımı görmüş olur. Ama ayrıntılar videoda, ama hani Twitter'ı takip edenler de buradan öğrenmiş olurlar. Kendinize iyi bakın. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.